Değerli arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gazeteci var. Sağ görüşlü bir şahıs, faşist kimlikli. Fox News diye adlandırılan yine sağ görüşlü bir yayın organında etkin bir karakterdi. Sonra ayrıldı. Kendine göre bir kanal kurdu. Oradan devam ediyor. Rusya lideri bile ona röportaj veriyor. İşte Amerikan Başkanı Trump'ın en sevdiği gazeteci olarak adlandırılıyor. Adı Tucker Carlson. Tucker Carlson esasında bir Amerikan Başkanı Donald Trump gibi aşırı sağcı bir Siyonist. Yani İsrail'le falan bir sorunu olan bir adam değil. Fakat son açıklaması İsrail medyasında şöyle yorumlandı. Tucker Carlson artık bir düşünce adamı değil, bir uzman değil, bir komplo teorisyeni. Çünkü İsrail medyasının hoşuna gitmeyen bir şeyler söylediğiniz an itibariyle hemen bir komplo teorisyeni oluverirsiniz. Böyledir bu iş. Bir türlü bu işin orta yeri yoktur. Tucker Carlson böyle bir. Niye? Çünkü Carlson Turning Point USA'in öğrenci eylem zirvesinde konuşurken pedofil, yani çocuk istismarcısı, seks canavarı diye adlandırılan 2019 yılında tutuklanan, tutuklanmasından kısa bir süre sonra da esrarengiz bir şekilde hücresinde intihar ettiği söylenen Epstein'ın bir yabancı istihbarat adına çalıştığını savundu. Ve gerçekten Jeffrey Epstein'ın hayatı ve ölümü son günlerde manşetlerde dedi. Bunun biraz değerlendirmemiz lazım dedi. Çünkü son dönemde Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı ve FBI çok beklenilen bir şeyi, bir açıklamayı kamuoyunun beklentisinin tam tersi yönünde yaptı. Kısaca söylüyorum. Efendim dedi Amerikan Adalet Bakanı, bir hanımefendi o zaten. Çıktı dedi ki yapılan bütün incelemeler Epstein'ın intihar ettiğini gösteriyor. Elimizde kayıtlar var falan filan. Ayrıca dedi o hepimizin üzerinde konuştuğumuz bir müşteri listesi yok dedi. Ya kim inanır buna? <laughs> Daha aynı kadın, aynı Adalet Bakanı 3 ay önce Epstein'ın müşteri listesi dahil bütün belgeleri masamın üzerinde yakında yayınlayacağım diyen bir karakter.
Yani bu Epstein'ın meşhur adası, uçağı, neyse yatı katında o küçücük 13, 14, 15 yaşındaki kızlara olmadık şeyler yapan krallar, kraliçeler, savunma bakanları, başbakanlar, Amerikan başkanları falan, bunların hepsinin görüntülerinin de olduğu, listesinin de olduğu biliniyor. Ama Epstein'la yıllarca çok yakın arkadaşlık yaptığı ve görüntülere baktığımız zaman o adada küçücük kızlarla partiler yaptığı belli olan Amerikan Başkanı Donald Trump'ın kendisi. Donald Trump'a ne zaman Epstein'le başlayan bir soru sorsalar adam kuduruyor. Bu kadar işim varken ben bunu mu cevaplayacağım diyor. Birader, birileri senin oralarda bir haltlar çevirdiğine inanıyorsa cevaplayacaksın tabii. Görüntün var mı yok mu? Yani şimdi Tucker Carlson gibi bir adam çıkıp şöyle diyor bak. Jeffrey Epstein kızlara istismarda bulunan bir tuhaf adam mıydı? Değil. Bunu neden yapıyordu? Kimin adına yapıyordu ve para nereden geliyordu? Esas sorulması gereken soru bu. Ve bence asıl cevap diyor, Jeffrey Epstein'ın muhtemelen Amerikan istihbarat servisleri adına değil, diğer ülkelerin servisleri adına çalıştığıdır ve kimin adına çalışıyordu diye sorma hakkımız var diyor. Devam. Diploması olmayan bir matematik öğretmeniyken birden fazla uçağı, özel bir adası, Manhattan'da en büyük konut evi olan bir kişiye nasıl dönüştü diyor. Doğru. Ben 50 yıldır çalışıyorum, bunların yanından bile geçemem. Adam matematik öğretmeni. Matematik öğretmenleri illa fakir kalmak zorunda değildir ama şu hale bakar mısın? Hangi matematik öğretmeni adalar satın almış? Manhattan'ın göbeğinde evler. Siz kalabalığa bütün bu para nereden geldi? Doğru. Adama para nereden geldi? Daha düne kadar hiçbir şey olmayan bir adam bir anda yatlar, katlar, hamamlar, kızlar, ondan sonra artık hiç kimse yabancı hükümetin İsrail olduğunu söyleyemez çünkü bir şekilde bunun yaramazlık olduğunu düşünmeye sindirildik. Yani diyor ki artık bu yabancı istihbaratın İsrail olduğunu bu ülkede kimse söyleyemez. Biz bu konuda sindirildik. Ama bunu söylemekte yanlış bir şey yok. Bunu söylemekte nefret dolu bir şey yok. Bunu söylemekte antisemitik bir şey yok. Bunu söylemekte İsrail karşıtı bile bir şey yok.
Yani diyor ki İsrail, ben bunu söylüyorsam ben antisemitik olduğum için söylemiyorum. Niye bizi sindiriyorsunuz diyor. Doğru. Ve Carlson kısa bir süre dikkatini CIA görevdeki bir Amerikan başkanının cinayetine katılmaya suçlu yönelttikten sonra John F. Kennedy suikastı asıl konuya geri dönmüş ve bir Amerikan vatandaşı olarak yabancı hükümetlerin Amerika'nın iç işlerine karıştığı iddialarını sorma hakkının kendisinde olduğunu belirtmiş. Şimdi şu anda Amerika'da çok ciddi bir kampanya var. Biz mi İsrail'i koruyup kolluyoruz, İsrail mi bizi yönetiyor diye soruyorlar. Hatta sosyal medyada Donald Trump'la Benjamin Netanyahu son buluştuğunda şöyle aynı fotoğrafı koydular, işte ikisi beraber el sıkışırken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı diye Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump isimli politikacıyı makamında kabul etti diye dalga geçtiler. Yani Donald Trump'ın bir şahıs olduğunu, esas Amerikan Başkanı'nın Netanyahu olduğunu ifade ettiler. Çok fazla detaylar var. Barack Obama'lara kadar falan giden veyahut Ehud Barak'lara, pardon Barack Obama diyorum, Ehud Barak'lara kadar İsrail eski başbakanıyla Epstein evinde 30 kez görüşmüş birader. Ayrıca ben size söyleyeyim. Bunun bir şeyi var. Ghislaine Maxwell, yani Robert Maxwell'in kızı şu anda hapiste. Onun suç ortağı olmaktan dolayı. Robert Maxwell eski bir İsrail ajanıydı. Ve onu da İsrail dev bir medya imparatorluğunun başına koymuştu. Sonra adam birdenbire okyanusun ortasında ölüverdi. Gemisinden, yatından düşerek. Yani Ghislaine Maxwell'in Epstein'ın ortağı olması bile zaten her şeyi ortaya koyan bir şey. Şimdi herkes soruyor, neden bu Batı'nın önde gelen bütün sistemleri İsrail'i koruyup kolluyor? Oğlum siz o haltları yediniz. Bakın bir siyasetçinin düşebileceği en büyük tuzak bu. Yani bir halt yediyseniz ve görüntüleriniz varsa ve bunlar sizin kulağınıza doğru geldiyse o zaman derhal istifa edeceksiniz. İlla ben başkan olacağım, şu olacağım, bu olacağım derseniz işte sonuçta bütün hayatlar birbirine dolanmaya başlar. Hoşça kalın.